Sana gerçeği anlatmak istiyorum. Ama mümkün değil. Söylediklerime inan ve lütfen gitme.
Gerçekmiş gibi davranıp bana daha ne kadar yalan söyleyeceksin sen? Beni daha ne kadar kandırmaya çalışacaksın?
Başkasıyla olmana nasıl izin veririm? Sen benimsin, sadece benim. Her zaman. Sonsuza kadar.
Omkar, sen ne yapıyorsun?
Aşvarya mesaj gönderdi. Onların konumunu atmış. Ne olursa olsun Omkar'la Mayura'nın birlikte olmasına izin vermeyeceğim asla. Ne olursa olsun. Aşu amcayı arayıp hemen haber vermeliyim.
Buraya gelmeye nasıl cüret edersin? Eski Omkar'a dönüşmeden, soğukkanlılığımı kaybetmeden buradan git. Git dedim sana. Ah! Numarayı bırak ve git buradan Aşvarya, hadi!
Omkar! Sen çok kötü birisin. Bunu biliyordum. Ama benim bilmediğim şey şu. Bu kadar zalim davranabilecek biri olma. İnsanlık unvanı senin elinden alınmalı artık. İyi misin? Kim hamile karısına doğmamış, doğmamış çocuğuna bu şekilde davranabilir? Sen nasıl? Nasıl?
Numara yapmayı bırak artık Aşvarya.
Omkar!
Bir dakika. Mayura'ya söyleyeceksin. Ona yalan söylediğini, aramızda hiçbir şeyin olmadığını ve hamile olmadığını söyleyeceksin. Söyle diyorum, hadi!
Omkar doğruyu söylüyor. Eğer bunu söylememi istiyorsan peki. Öyle söyleyeceğim.
Ama benim ve çocuğumun varlığını inkar edersen yaşamak için bir sebebim dahi kalmaz benim. Hatta görürsün sen. Kendimi hemen burada küle çevireceğim.
Hayır.
Yakacağım kendimi.
Olur. Yak kendini. Hadi yap.
Ne yapıyorsun? Bırak şunu. Senin kalbin taştan mı yoksa?
Mayura sana numara yapıyor. O asla buna cesaret edemez. Yalan söylüyor. Al, yak kendini. Ne oldu? Hani kendini yakacaktın?
Bırak şunu.
Benim Mayura'dan bir kere ayırdın zaten. Bir daha bunun olmasına asla izin vermeyeceğim Aşvarya.
Bir, bir daha mı dedin?
Mayura'nın her şeyi hatırlamasına izin veremem. Mayura gerçek yüzümü görmemeli. Ne diyorsun sen Omkar? Birkaç gün önce Mayura'dan haberimiz bile yoktu.
Sus! Mayura. Mayura onu dinleme. Aşvarya, lütfen. Mayura'ya gerçeği söyle. Ona bir ilişkimiz olmadığını söyleyeceksin hadi. Ona hamile olmadığını söyle. Söyle diyorum, söylesene.
Anlıyorum ki ikinizin hiçbir bağı yok. Ama bundan sonra bizim de bir bağımız olmayacak Omkar. Gerçekten hiçbir şey ifade etmiyor. Ve benim için hiçbir şey ifade etmiyorsan benim hayatıma karışma hakkını sana kim verebilir ki? Nil'le aramızdaki evliliğe böyle karışma hakkını sana kim verir? Düğünüm yapılacakken iznim olmadan zorla beni buraya getirme hakkını sana kim verir? Söyle bana hadi. Sen ne hakla benimle evlenmek istiyorsun Omkar? Hadi söyle bana, hangi hakla?
Senin kocan olma hakkıyla. Evet Mayura. Senin kocan olarak şimdi seninle tekrar evlenmek istiyorum.
Ama Omkar...
Sana daha önce gerçeği söylemek istedim. Ama sağlık durumun buna el vermedi. Gerçek bu.
Hayır, ya, ya, yalan söylüyorsun sen. Lütfen benim aklımla oynama Omkar, lütfen. Bu nasıl, nasıl, nasıl olabilir? Ben, ben... Sen yalan söylüyorsun. Seninle hiçbir bağımız yok bizim.
Evet var. Gerçekten eski ve derin bir bağımız var. Bu yüzden beni tekrar tekrar hatırlıyorsun. Evet, evli olduğum doğru. Ama seninle evliyim. Sen karımsın Mayura. Bu yüzden tekrar tekrar sana geçmişini hatırlatıyorum Mayura. Üstelik biz bir kere değil, iki kere evlendik.
Biz bir şey olsaydı, aramızda bir şey olsaydı hatırlardım. Annem ve babam hatırlardı. Neden Nil'le evlenmeme izin versinler ki?
İkisi de her şeyi hatırlıyor. Ama bu onların suçu değil. Bazı hatalar yaptım. Mayura, şunu hiç unutma. Onlar bizi ayırmak istiyorlar. Bu yüzden sürekli şehir değiştirmeye çalışıyorlar. Bizi ayırmak istiyorlar. Bana inanmak zorundasın.
Kızımdan uzak dur. Ona dokunmaya nasıl cüret edersin? Sen bir suç işledin. Sen bir günahkarsın. Onun üzerinde hiçbir hakkın yok. Bunu aklından çıkarma.
Mayura, Mayura sen iyi misin? Gerçeği bu şekilde söylemek istemezdim. Ama söyledim artık, geri alamam. Sadece, sadece benimsin. Ben de senin. Mayura neler oluyor? Mayura bana bak. Ne oluyor?
Mayura'nın bileziği. O nereye gitti? Aşvarya neden meşgule alıyor? Nerede bunlar?
Mayura, ne yaptığını sanıyorsun? Ya düşseydin? Ya bir şey olsaydı? Mayura, sen benim hayatım, benim dünyamsın, her şeyimsin. Birçok hata yaptım. Ve bunun için hayatım boyunca özür dilemeye hazırım.
Mayura!
Ben senin Omkar'ınım. Beni tanımıyor musun? Kalbin beni tanıyor Mayura.
Eğer Mayura her şeyi hatırlarsa lüks günlerim tamamen bitebilir. Buna izin vermeyeceğim.
Minti!
Mayura! Minti! Benden uzak dur. Uzak dur.
Amca, Mayura buralarda bir yerde. Burayı arayalım, tamam mı? Siz oraya bakın. Ben diğer tarafa bakıyorum.
Evet, hadi gidelim.
Çok isterdim Mayura. Adımı sevgiyle söylediğini duymayı çok isterdim. Bir kez olsun seninmişim gibi söyle.
Bir kez olsun beni tanıyormuş gibi beni adımla çağır.
Sana söylüyorum. Benden uzak dur lütfen.
Mayura!
Mayura!
Miti!
Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Sakın elimi bırakma. Sana bir şey olmayacak. Elimi bırakma sakın. Mayura aşağı bakma. Bana bak. Gözlerime bak Mayura. Bu sefer seni kaybedemem. Sana söylüyorum Mayura, hiçbir şey olmayacak. Bu sefer pes etmeyeceğim. Omkar Mayura'sına bir şey olmasına izin vermez. Seni kaybedemem Mayura. Mayura, merak etme. Bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Bu sefer biri gidecekse ben giderim. Ben öleceğim ama sana bir şey olmayacak. Eğer benim hatalarımın kefareti ölümse ölmeye hazırım. Sana bir şey olmasına izin vermem. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim Mayura.
Omkar.
Mayura, sen adımı... adımı söyledin.
E, evet Omkar. Her şeyi, her, her şeyi ha, hatırlıyorum artık Omkar. Ha, hafızam geri geldi. Her şeyi, seni hatırlıyorum Omkar.
Mayura!
Ama o, Omkar, artık çok geç. Her şey boşa gitti.
Hayır! Hayır Mayura, öyle şeyler söyleme. Kader bizi buraya geri getirdiyse hatalarımı düzeltmek benim görevim demektir. Sakın elimi bırakma. Sakın bırakma, sıkı tutun. Sıkı tutun, çok sıkı.
Aa!
Mayura! Hayır! Mayura vazgeçme. Mayura elimi sıkı tutman gerek. Mayura aç gözlerini. Mayura bana bak Mayura. Mayura. Seni daha önce bir kere kaybettim. Şimdi tekrar kaybedemem. Ha!
Oraya gidelim. Şu tarafa. Gelin. Mayura!
Hayır, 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 hayır.
Omkar'la Mayura hala düşüp ölmediler.
Mayura uyan!
Yüce Tanrım, çocuğumu koru.
Koru bizi Tanrım.
Mete!
Mayura!
Minti,
Mayura!
Mete!
Minti, Minti.
Mayura!
Kızım, canım kızım.
Mayura!
Kızım. Nasıl?
Merak etmeyin, sadece bayılmış. Uyanacak. Sakin olun, tamam mı?
Güzel.
Neler oluyor anlamıyorum. Neden ölmediler ki?
Kızımın elini bırak. Senin yüzünden bir kere daha düşüp ölebilirdi. Neden kızımın hayatından çekip gitmiyorsun sen? Onun canı tehlikede. Sen hala gülüyorsun.
Aklını mı kaçırdın sen?
Evet, aklımı kaçırdım. Aklımı kaçırdım. Çünkü hiç haberimiz olmadan geçen seferki gibi oldu. Aynı şeyi tekrar yaşadık. Ve inanır mısınız? Bu yüzden Mayuram her şeyi hatırladı. Mayuram Omkar'ını hatırladı.
Eğer eğer durum böyleyse Mayura hemen hastaneye götürülmeli. Bu onun sağlığı için çok tehlikeli.
Bir daha onun hayatına sakın girme.
Asıl şimdi girmem gerekiyor. Baba.
Mayura'nın her şeyi hatırlaması benim için gerçek bir tehlike. Lükslerimden bu şekilde vazgeçemem. Bir şeyler yapmam gerek.
Sana bir şey olmayacak Mayura. Sana bir şey olmasına asla izin vermem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.